Diye düşünüyorum. Burada Süleyman Uludağ Hocam'ın ismi zikredildi, kulakları çınlasın, onun bir nüktesini paylaşmak isterim. Bu sene 2009 yılında yaptığımız sempozyumun değerlendirme oturumunda hoca bulunmuştu. Ben değerlendirme yazısını istedim hocadan kitaba koymak için. Yazmış fakat yazısının başına şunu koymuş. Sultan Süleyman Çelebi demiş. Dedim hocam bir yanlışlık mı var? Süleyman Çelebi bu. Yok dedi, onu bilerek koydum. Sultan Süleyman Çelebi. Süleyman Çelebi gerçek anlamda gönül dünyamızın sultanıdır. İşte Süleyman Aleyhisselam tamam yaşamış gitmiştir. Kanuni Sultan Süleyman, Muhteşem Süleyman yaşamış gitmiştir. Ama Sultan Süleyman Çelebi, Mevlid'in yazarı Süleyman Çelebi tam 600 yıldır hala hükümdarlığını sürdürmektedir ve sürdürecektir demişti hoca. Hatırlattığı için hocamız ben de burada paylaşmak istedim.